Merhaba arkadaşlar, sekiz Şubat Salı iki bin yirmi iki iddaa tahminleri bültenini sizlere değerlendireceğim. Önceki iddaa tahmin videolarıma sağ üst tarafta kartlar kısmından ulaşabilirsiniz. Önce küçük bir bilgilendirme yapayım. Arkadaşlar, başarı ve kazanma oranı oldukça yüksek olan V I P gruplarımız var. Gruplarında kasık atlama için kullanabileceğiniz ya da rolling'de değerlendirebileceğiniz tutma olasılığı oldukça yüksek olan yüzde seksen ve üstü günün banko ideal kuponunu canlı maç bahislerinde kullanabileceğiniz bir yetmiş bir seksen oranlardan tekli kale tahminlerimi görebilirsiniz. Bunu oldukça küçük bir bedelle yapıyorum ki yani kimse kimseye malum güvenmiyor. Deneyip başarılı olup olmadığımızı, ne kadar başarılı olduğumuzu, neler yaptığımızı kendiniz göresiniz. Önceki videolarımda izleyip başarımın yüzde seksenden aşağı olmadığını çok rahat bir şekilde araştırıp kendi gözlerinizle görebilirsiniz. Gruplara katılmanız yüzde yüz garantidir. Benim açımdan hepinizin faydasına olur. Ama inanırsınız, inanmazsınız, ben bunu bilemem. Kazanacağınız çok şey var, kaybedeceğiniz hiçbir şey yok. Ana sayfada katıl butonu var. Katıl butonunu tıklayarak gelmek istediğiniz grup abonelik paketini alarak gruplarımıza gelebilirsiniz. Gruplara katıl yapmadan gelmek isteyenler Telegram uygulamasını telefona indirdikten sonra videonun yorum kısmına bıraktığım ücretsiz canlı Telegram grubu linkine tıklayıp grubumuza katılıp grubun içinde paylaştığım iletişim linkinden bana ulaşıp benimle iletişim kurabilirler. Saat yirmi otuzda Almanya ikinci Bundesliga'da Karlsruhe ile Sandhausen karşı karşıya geliyor. Karlsruhe Almanya ikinci Liginde onuncu sırada yer alıyor. on dokuz karşılaşmada altı galibiyet, sekiz beraberlik, beş mağlubiyet aldı. otuz üç gol attı, otuz gol yedi, yirmi altı puan topladı. Son beş karşılaşmasında iki galibiyet, iki beraberlik, bir mağlubiyet aldı. Son karşılaşması deplasman Darmstadt'la oynadı. iki iki Darmstadt'la berabere kaldı. Goller açısından son beş karşılaşmasının tamamı üç buçuk üstte tamamladı Karlsruhe. Sandhausen ise on dokuz karşılaşmada dört galibiyet, beş beraberlik, on mağlubiyet aldı. yirmi gol attı, otuz dokuz gol yedi, on yedi puan topladı. Son beş karşılaşmasında bir galibiyet, iki beraberlik, iki mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasını kendi evinde Regensburg'la oynadı ve Regensburg'a üç sıfırlık skorla kendi evinde mağlup oldu. Goller açısından son beş karşılaşmada dört tanesini bir buçuk üstte tamamladı. Karlsruhe Sandhausen karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu karşılıklı gol var. Maç saatinde sakat ve cezalara bakarak aklı zaman size tercihleri bu şekilde değerlendirebilir misiniz? Saat yirmi iki kırk beşte İngiltere Premier Lig'de West Ham kendi evinde Watford'u konuk ediyor. West Ham Premier Lig'de beşinci sırada yer alıyor. yirmi üç karşılaşmada on bir galibiyet, dört beraber, sekiz mağlubiyet aldı. kırk bir gol attı, otuz bir gol yedi, otuz yedi puan topladı. Son beş karşılaşmasında West Ham üç galibiyet, iki mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasını deplasmanda Manchester United'la oynadı ve bir sıfır Manchester United'da mağlup oldu. West Ham goller açısından son beş karşılaşmada dört tanesini bir buçuk üstte tamamladı. Watford ise yirmi karşılaşmada dört galibiyet, iki beraberlik, on dört mağlubiyet aldı. yirmi üç gol attı, kırk gol yedi, on dört puan topladı. Son beş karşılaşmasında bir beraberlik, dört mağlubiyet aldı. Son karşılaşması kendi evinde Norwich'le oynadı ve üç sıfır Norwich'e mağlup oldu. Goller açısından Watford son beş karşılaşmada dört tanesi bir buçuk üstte tamamladı. West Ham Watford karşılaşması ile ilgili tahminim İlk yarı handikap bir sıfır. Maç saatinde sakat ve cezalara bakarak da aklı zamansız yatıyorsa tercihleri bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Kuzey İrlanda Premiership'te saat yirmi iki kırk beşte Portadown kendi evinde Glentoran'ı konuk ediyor. Glentoran ligde bildiğiniz gibi lider durumda. yirmi beş karşılaşmada on yedi galibiyet, dört beraberlik, dört mağlubiyet aldı. kırk dokuz gol attı, yirmi beş golü elli beş puan topladı. Son beş karşılaşmasında dört galibiyet, bir mağlubiyet aldı. Son karşılaşması kendi evinde Warrenpoint'le oynadı ve bir sıfır Warrenpoint'ı mağlup etti. Goller açısından son beş karşılaşmanın dört tanesini Glentoran iki buçuk üstte tamamladı. Portadown ise oynadığı yirmi beş karşılaşmada iki galibiyet, yedi beraberlik, on altı mağlubiyet aldı. yirmi bir gol attı, elli dört gol yedi, on üç puan topladı. Son beş karşılaşmada bir beraberlik, dört mağlubiyet aldı. Son karşılaşma deplasmanda Larne ile oynadı ve Larne'ye deplasmanda dört sıfırlık skorla mağlup oldu. Goller açısından son beş karşılaşma üç tanesini iki buçuk üstte tamamladı Portadown. Portadown Glentoran karşılaşması ile ilgili tahminim ikinci yarı handikap iki sıfır. Maç saatinde sakat ve cezalara bakaraktan aklı zamansız yatıyorsa tercihleri bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Saat yirmi üçte İngiltere Premier Lig'de Burnley kendi evinde Manchester United'ı ağırlıyor. Manchester United Lig'de dördüncü sırada yirmi iki karşılaşmada on bir galibiyet, beş beraberlik, altı mağlubiyet aldı. otuz altı gol attı, otuz gol yedi, otuz sekiz puan topladı. Son beş karşılaşmasında üç galibiyet, bir beraberlik, bir mağlubiyet aldı Manchester United. Son karşılaşmasını kendi evinde West Ham'la oynadı ve bir sıfır West Ham'ı kendi evinde mağlup etti. Goller açısından son beş karşılaşma üç tanesini Manchester United iki buçuk üstle tamamladı. Burnley ise on sekiz karşılaşmada bir galibiyet, dokuz beraberlik, sekiz mağlubiyet aldı. on altı gol attı, yirmi yedi gol yedi, on iki puan topladı. Son beş karşılaşması iki beraberlik, üç mağlubiyet aldı. Son karşılaşması deplasman Arsenal ile oynadı ve sıfır sıfır Arsenal ile golsüz berabere kaldı. Goller açısından son beş karşılaşma üç tanesini iki buçuk altla tamamladı Burnley. Burnley Manchester United karşılaşması ile ilgili tahminim ikinci yarı handikap iki sıfır. Maç saatinde sakat ve cezalara bakaraktan aklınıza zamansız yatıyorsa tercihleri bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Coupe de France'de saat yirmi üçte Monaco ile Amiens karşı karşıya geliyor. Monaco Fransa birinci Liginde sekizinci sırada yer alıyor. yirmi iki karşılaşmada dokuz galibiyet, altı beraberlik, yedi mağlubiyet aldı. otuz beş gol attı, yirmi altı gol yedi, otuz üç puan topladı. Son beş karşılaşması iki galibiyet, bir beraberlik, iki mağlubiyet aldı. Son karşılaşması deplasmanı Montpellier'le oynadı ve Montpellier üç ikilik skorla mağlup oldu. Goller açısından son beş karşılaşmasının üç tanesini bir buçuk üste tamamladı Monaco. Amiens ise Lig ikide, Fransa Lig ikide on üçüncü sırada yer alıyor. yirmi iki karşılaşmada beş galibiyet, on beraberlik, yedi mağlubiyet aldı. yirmi altı gol attı, yirmi bir gol yedi, yirmi beş puan topladı. Son beş karşılaşmasında iki galibiyet, bir beraberlik, iki mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasını deplasmanda Amiens Quevilly Rouen'le oynadı ve bir bir Quevilly Rouen'le berabere kaldı. Amiens'in goller açısından son beş karşılaşmasına baktığımızda üç tanesini Amiens bir buçuk üstte tamamladı. Monaco Amiens karşılaşması ile ilgili tahminim Maç sonu ev sahibi kazanır bir. Maç saatinde sakat ve cezalara bakaraktan aklınıza mantığınıza yatıyorsa tercihleri bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Kış şartlarında olduğumuzdan dolayı da arkadaşlar gollerin sayısını zeminler etkilediğinden dolayı da muhakkak hava şartlarını maçtan önce kontrol etmeyi unutmayınız. Tabii siz videoları atladığınız için tık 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 bazen uyarılarımı dikkate almıyorsunuz. Allah'tan başarı yüzdemiz maşallah nazar değmesi çok yüksek de çoğunuz kazanıyorsunuz. İki adet ücretsiz herkese açık iddaa Telegram grubumuz var. Tekli tahminlerimi canlı Telegram grubumda, kupon tercihlerimi ise kombini grubumda paylaşıyorum. Küçük meblağlı bir katıl grubumuz var. Buraya da katılıp bu ücretsiz gruba başarılı olmanızı sağlıyorum. Geçmiş maçları da incelerseniz ideal tercihleri vermeye çalışıyorum ve ne kadar başarılı olduğumuzda rahat bir şekilde görebilirsiniz. İkisi de ücretsiz tabii ki. Bunlara katılmak için ama Telegram uygulaması indirmeniz gerekiyor. İndirdikten sonra açıklama kısmına ve yorum kısmına bıraktığım iki grubun linkine de tıklayıp ücretsiz bir şekilde katılabiliyorsunuz. Evet, beş tane mücadele verip ideal tahminlerimi sizlere önerdim. İkili üçlü cımbızlayıp kendi kuponunuzu kendiniz oluşturabilirsiniz. Yüksek oran isteyenler canlıda da değerlendirebilirler. Kendimin oluşturup kendimin oynadığı tutma olasılığı yüksek olan günün kasa katlama banko ideal kuponunu V I P Elmas grubunda paylaşıyorum. Detaylı analizi yapılmış. Ayrıcalıkla erişmek istiyorsanız hepinizi Elmas grubuna bekliyorum, davet ediyorum. Emeğe saygınız varsa kanalımıza destek olmak amacıyla abone olup bildirim zilini tıklamayı unutmayalım. Görüşmek üzere, seviliyorsunuz. Bay bay.